Консистенции он такой же вот.
Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar.
Просто я брала соленый, там у них
Kasım ayının ortasına geldik. Yakında iki bin yirmi yılını tamamıyla bitirmiş olacağız.
Карамель соленая?
Ну да.
Ee, tabii ki birçok insanın dileği gibi benim de dileğim bu iki bin yirmi yılı hiç kimseye çok fazla iyi gelmedi. Ve bu anlamda bu yılın çok çabuk bir şekilde e, temennimce bitmesi ve iki bin yirmi bir yılından da e, iyi dileklerle sağlıklı, sıhhatli, insanoğlunun tekrardan eski e, haline döneceği e, bir yaşam biçimi diliyorum. E, tabii ki şu anda e, çok fazla <clears throat> ülkeler içerisinde artan koronavirüs sayısıyla alakalı e, Ukrayna hükümetinin de son bir buçuk ay içerisinde e, her gün e, artan sayı üzerine e, bazı kısıtlamalara e, tekrar geri dönmeye başladı. E, nedir bunlar? E, bu hafta sonundan itibaren e, on dört Kasım'dan itibaren artık e, cumartesi ve e, pazar günleri haftanın iki günü e, bazı e, sosyal yaşam alanlarının tamamıyla kapatılması ve sadece bu alanlardan e, self servis imkanı ile insanlara satış yapılmasına karar verildi. E, bunların en başında tabii ki e, hizmet veren restoranlar, kafeteryalar, e, onun dışında e, fast foodlar, e, ufak tefek kafeteryalar, e, gece kulüpleri, nargile kafeler, e, spor salonları, e, saunalar, masaj salonları, e, fitness salonları, e, bunun gibi ufak tefek iş yerleri e, iki günlüğüne hafta sonları özellikle tamamıyla kapatılacak. E, bu karar e, önümüzdeki haftadan itibaren artık cumartesi pazar günleri içerisinde iki gün içerisinde uygulanmaya başlanacak. Diğer günler pazartesiden cuma gününe kadar olan kısımda ise e, sosyal yaşam alanları tamamıyla açık olacak. E, saat kısıtlaması olmaksızın. E, fakat e, bu cumartesi ve pazar günleri e, açık olacak yerlerin başında tabii ki ulaşım tamamıyla yine eskisi gibi devam edecek. Artı eczaneler, e, poliklinikler, hastaneler, havalimanları e, ve bunun gibi e, acil e, durumlarda e, açık olması gereken önemli yerler, önemli noktalar tabii ki açık olarak devam edecek. E, tekrardan e, insanlar da tabii ki e, iki günlüğüne tamamıyla kapanmayacak arkadaşlar. İki gün içerisinde bazıları çok fazla yanlış anlıyor. Hatta bana soru da soruyorlar. Yani bu iki gün e, hangi yerler açık, hangi yerler kapalı. E, sadece şu insanlara şunu söylemek istiyorum. Birazcık sosyal medyayı takip etsinler tabii ki. Ukrayna'da ne olup ne bittiğini az çok Ukrayna'da yaşayan bir insanın bilmesi gerekiyor. E, birçok insan Ukrayna'da yaşamasına rağmen bu bilgilerden maalesef mağdur ve eksik. E, ben de o insanların kendi eksikliğidir diye, diye düşünüyorum. Çünkü biraz araştırma yapsa gerçekten de e, yaşamakta olduğu ülkede neyin eksik olduğu, neyin yasak olduğu, e, e, olduğunu hemen bilecek e, durumdayken maalesef bunlardan habersiz bu insanlar. Yani kısacası e, özellikle kapalı alanların birçoğu cumartesi ve pazar günleri kapalı olacak arkadaşlar. Bu konuda şu anki çıkan karar bu. E, bundaki en büyük nedenlerden bir tanesi de son bir buçuk ay içerisinde e, korona vakasında maalesef çok fazla artışlar yaşanmıştı. Hala yaşanmakta. sekiz bin, on bin e, küsurlarda günlük vaka sayısı artış göstermekte. E, bu anlamda vaka sayılarındaki bu yükselişi biraz durdurmak, biraz daha aşağılara çekmek amacıyla e, Ukrayna hükümeti e, böyle karar aldı. Tabii ki bu kararlardan e, bir kısım mutlu olduğu gibi e, bir başka kısım da e, bu kararlardan memnun değil. E, kimler bunlar? İş yeri sahipleri, kafeterya ve restoranların sahipleri, çalışanlar. Tabii ki onlar da iki günlüğüne bu durumlardan mağdur olmuş olacaklar. E, nasıl bir çıkış yolu e, izlenecek? E, bu anlamda Ukrayna hükümeti nasıl bir e, yol haritası çizecek? Tabii ki onu bilemiyoruz. E, gelişmeleri ben anında e, sos-, sosyal kanal medyada olsun, e, YouTube kanalımda paylaşmaya çalışıyorum. İnsanları bilgilendirmeye çalışıyorum bu anlamda. Ee, onun dışında havalimanları açık olacak arkadaşlar. E, uçuşlarda hiçbir sıkıntı yok. E, bu anlamda gidiş gelişlerde rahatlıkla Ukrayna'ya girip çıkabilirsiniz. Sadece bu sosyal fa- e, faaliyetlerden e, birçoğu sadece cumartesi ve pazar günleri kapalı olacak. Hafta içi e, bu kapalı olan faaliyetler tekrardan eski günlerine devam edecek, açık olacak. E, bir sıkıntı yok tabii ki şu an için. Havalimanları ile alakalı e, Türk Hava Yolları'nın e, yapmış olduğu, e, yakın bir zaman içerisinde paylaşmış olduğu haber e, size söylemek istiyorum, paylaşmak istiyorum. Bu da e, Ukrayna ile alakalı. Ukrayna'ya yap, yapacak olan, yapılacak olan seferlerde e, çok büyük indirime gitmiş durumda şu anda Türk Hava Yolları. Hatta bazı e, zamanlar içerisinde gidiş dönüş e, uçak biletlerinin doksan dokuz yüz dolar gibi bir e, seviyeye çekildiğini görmekteyiz. Bu anlamda gelecek olan insan, vatandaşlarımız e, erken rezervasyonlarını yapmalarında fayda var. E, tabii ki bizim buradaki amacımız e, yani e, bizim bunlardan bir faydalanacak bir durumumuz yok ama sadece en azından uygun fiyatlar varken o uygun fiyatlarla gelip e, seyahatlerini gerçekleştirmelerini diliyoruz. Bu anlamda Türk Hava Yolları'nın internet sayfasını da mutlaka takip etsinler. Buradan e, baksınlar. Evet, şu anda kahvemizi içiyoruz yine her zamanki gibi.
Ukrayna'da hava şu anda gerçekten e, geçen aya göre bayağı bir soğudu. Şu anda artı beş, artı sekiz derecelerde e, gün içerisinde hava sıcaklığı e, bulunuyor. E, genelde hava kapalı arkadaşlar. Birkaç gündür güneşli olan hava yerini yine kapalı bir havaya bıraktı. Özellikle başkent Kiev'de yaşadığım bu noktada. E, zaten bugünden itibaren tahminim Aralık ayının sonuna kadar da hava sıcaklığı çok fazla yükselecek diye tahmin etmiyorum. Gidişat sekiz derecelerde on beş derece arasında en fazla gidecek olan hava sıcaklığı tahminim benim. Ee, çok fazla yüksek olacağını da tahmin etmiyorum. Artık kış mevsimine geldik. Ee, günler kısaldı. Ee, Türkiye ile Ukrayna arasında e, saat farkı da var şu anda. E, tabii ki biz e, yakın bir zaman içerisinde Ukrayna e, saatlerini bir saat geri aldı. Şu anda bir saat ileride e, Türkiye bizden. Bu anlamda e, hava erken kararmakta. Saat üç buçuk dört gibi zaten yavaş yavaş hava kararmaya başlıyor. E, bu anlamda e, gün çok çabuk geçiyor diyebilirim arkadaşlar. Sosyal medya üzerinde tabii ki e, yapmış olduğumuz e, haberler olsun, yayınlar olsun ve e, çektiğim amatörce e, bilgilendirme videoları adına e, sizleri de tabii ki kanalıma elimden geldiğince davet ediyorum, davet etmeye çalışıyorum. Sosyal medya e, hesaplarım da aynı şekilde aynı isimle Facebook'ta ve Instagram'da bulunmakta. Oradan da beni ekleyebilirsiniz. E, YouTube'da açmış olduğum yakın bir zamanda e, Kiev Yol Arkadaşlığı kanalıma da abone olursanız e, çok sevinirim arkadaşlar. E, çok amatörce yaptığım bir video, e, videolar bunlar. Tabii ki ben e, kendimi bir YouTuber olarak görmüyorum. E, YouTuber'lık yapan e, burada çok değerli arkadaşlar da var. E, Ukrayna'da yaşıyor kendileri. E, çok böyle seyrettiğim, sevdiğim insanlar da var. Uzaktan takip ettiğim. Gerçekten bu işi hakkıyla, profesyonelce bu insanlar bu işlerini yapıyorlar. E, bense tam bu işin e, çok farklı bir bölümünde insanlara e, aynı böyle haber sunar gibi e, topladığım haberleri, güncel haberleri, işimle alakalı olan haberleri e, video yaparak, kısa videolar çekerek sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Bana sormak istediğiniz sorular olabilir, e, yazmak istediğiniz şeyler de olabilir. Mutlaka bunları, bunları yazın. Elimden geldiğince, e, vaktim olduğunca sizlere e, birebir cevaplamaya çalışıyorum. Cevaplıyorum da. Bu anlamda hiçbir zaman çekintiniz, e, sıkıntınız olmasın arkadaşlar. E, aynı şekilde başkent Kiev'de dahil olmak üzere e, diğer şehirlerinde e, yapmış olduğum şehir e, rehberliği hizmeti adına e, sizler eğer bu konuda e, benden e, Yardım almak isterseniz, e, çalışmak isterseniz e, bana yazabilirsiniz. E, Instagram, Facebook ve e, YouTube e, kanalımda bulunan Kiev Yol Arkadaşlığı e, kanalıma da yazarak bana ulaşabilirsiniz. E, ben genelde insanlarla, e, o insanlara rehberlik yaparken e, kalacakları e, gün sayısınca geldikleri günden itibaren gidinceye kadarki süre içerisinde on iki ile on beş saatleri arasında o insanlara şehir rehberliği hizmeti e, veriyorum. E, bir nevi yanlarında yol arkadaşlığı yapıyorum onlara. Huzurlu ve güvenli bir e, tatil geçirmeleri adına e, gerek tatil gerekse iş anlamında onlara her konuda e, nokta atışı yapabilecek e, konularda yardımcı olmaya çalışıyorum. E, gelmeden kendileriyle e, her konuda anlaşıyor, görüşüyor, programımızı yapıyorum e, ve havalimanlarında onları karşılıyorum. E, saat farkı olmaksızın ister gündüz olsun ister gece olsun hiç fark etmez. Onları havalimanında karşılıyorum ve gidecekleri güne kadar da onlarla beraber oluyorum. E, bu anlamda sizler de eğer gelirken e, benden bu anlamda yardım isterseniz şehir rehberliği hizmeti olarak e, bana yazabilirsiniz. E, uzun zamandır yaptığım bir iş bu. Bu işi tabii ki biraz daha böyle profesyonelce yapmaya çalışıyorum. Sizlerin sayesinde her geçen gün e, misafir sayım daha da yükseliyor. E, her türden, e, her ortamdan, e, her farklı şehirlerden insanlar gelmekte yanıma. E, her geçen gün daha büyük bir aile oluyoruz. Bu anlamda sizlere teşekkür ederim. E, tekrar söylüyorum. E, bu anlamda benden e, yardım isterseniz şehir rehberliği anlamında bana ulaşabilirsiniz. Şimdilik e, sevgiler, saygılar arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Her şey istediğimiz gibi olsun. Sağlıklı güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.